Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizler için birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak. Paylaşımlarımız Hercai dizisinin yakışıklı oyuncusu Miran karakteriyle sevilen Akın Akınözü'nden olacak. Akın Akınözü'nün yepyeni görüntülerini kanalımda sizler için takdim ediyorum. Yeni dizisi Kaderimin Oyunu dizisiyle ekranlara geri dönen Akın Akınözü'nü buyurup seyredebilirsiniz. Güzel arkadaşlar, bizden bu kadar. Videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.